Ee, sabah dokuz civarında geldiğim zaman baktım e, ciddi manada polis arabalarıyla buraya gelmişler. Yani tutanağı okuduğum zaman e, değişik işler diye içeriği belli olmayan e, bilgilerle burada arama yapıyorlar. Vergi kaçırıyormuşuz. E, şu anda öğrenci dosyalarını alıyorlar. E, almış olduğumuz faturaları, ondan sonra diğer şeyler, e, diğer mali açıdan evraklara bakıyorlar. Öğrenci dosyalarını alıyorlar, içeride bakıyorlar. E, bütün odaları kamera e, şeklinde gezdiler. Keşke bu gelen grup altı yedi Ekim olaylarında dershanenin altı yüz yedi yüz milyar zararı olduğunda hem maddi bir, bir, bir buçuk ay, iki ay burada ders göremediğimiz zaman diliminde gelselerdi, e, bu şekilde burayı koruyabilselerdi. Biz isterdik ki altı yedi Ekim olaylarında hiç yaşanmasaydı. Yani memurdur, görevini yapıyor, yapabilir ama ve lakin bizi bu e, aramalar e, yaraladı.